Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Harun Karacan. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar yaylamıza geldik. Bugün de hava çok soğuk. Hemen köpeklerimizin yalını verdim. Şimdi tavukları kümesinden çıkaracağım. Keçileri yemledik. Yaylada günlük işleri görmeye, yapmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar tavuklarımız bunlar. Hemen buğdalarını döktüm. Kümesten çıkarttık hayvanları. Hava aşırı soğuk. Güneş olduğuna bakmayın. Şimdi başka işlere yönelelim. Arkadaşlar tavukları kümesten çıkarırken fark etmedim. Bir tane yumurtamız normal tavuk yumurtası. Biraz bugün geç kaldığımız için. Bakın yeni yumurtlamaya başlayan bir tane, biz ferik diyoruz arkadaşlar. Yeni yumurtlamaya başlayan bugün ilk yumurtası, hangisinin olduğunu bilmiyorum. Ama onun yumurtası bakın. Çok küçük. Karşılaştıralım şöyle. Bakın. Ve bir tavuğumuz da hemen, bugün biraz geç kaldık. Yumurtalarımız bunlar. İşte bunun için tavukları besliyoruz. Hem daha doğal, organik. Güzel ya. Arkadaşlar şu an damların üstündeki çatıdayız. Bakın tavuğumuz var burada. Yumurtlamak üzere. Arkadaşlar esinti olduğundan dolayı çatının içine kar dolmuş. Bir kova yal haşladım. Bir tane daha haşlayacağız. Köpeklere yallık yapacağız. Arkadaşlar biliyorsunuz kar yağdı. Şu anda da hava aşırı soğuk. Şöyle gölgeler de var. Şunlar da esintiler. Şu an hava aşırı soğuk ve şimdi sizlere çok farklı şeyler göstereceğim. Farklı derken şimdi yavrulama dönemi bitti keçilerin. O oğlaklarını göstereceğim. Çok gösteremedim sizlere. Bakın manzaramız mükemmel. Şöyle burası yaylamız. Şimdi burası damların önündeki Çevirmemiz. Etrafı telle çevirdiğimiz yerler. Şimdi bu iki tane dam var. Buralara girip çocukları uyandıracağız. Oğlakları, gidiklerimizi. Hemen başlayalım. Arkadaşlar bakın kapının hemen ardına yatmışlar. Hadi çocuğum. Şöyle bismillah deyip içeriye dalıyorum. Şimdi arkadaşlar karanlık mı oldu? Dur kapıyı açayım. Bakın arkadaşlar. Çocuklar, oğlaklarımız burada uyuyorlar. Şimdi arkadaşlar ben bunların hepsini uyandıracağım. Çünkü uyandırmasak dışarıdaki karı gördünüz. Bakın bakın. Tam anlatmak istediğim olay burada yaşanıyor. Oğlaklar şöyle birbirlerinin etrafına toplanıyorlar. Soğuktan üşüdükleri için. Sonra sıcak olması için birbirlerinin yanlarına geliyorlar. Şöyle az önce bu bunun altında mıydı? Hangisiydi? Üst üste yatıyorlar ve bu sefer de alt taraftaki altta yatan oğlak gıdiğimiz, bizim buralarda halk dilinde gıdik derler. Bunlar üst üste yatınca alttaki havasız kalıp boğuluyorlar arkadaşlar. Bakın buralarda şu an burada çocuk yok. Çünkü burası soğuk olur diye buraya aldık. Sonra şurada var bakın. Şu an oğlakları tanıdığımız için. Hatta şunların ikisi. Şu oğlağımız da şu kardeş. Annesi bunları bu kadar oğlağın arasında bulup emziremediği için ve onlar da annelerini tanımayıp bunların annelerine saldırıyorlar. Biz de buraya koyuyoruz. Ayrı yere. Daha iyi alıyorlar. Hemen emziriyorlar ve kendi hakları olan sütleri çalınmıyor. Bakın burada da bir tane var. Ama şurada ikiz kardeşler var. Bakın bunlar küçük. Bunlar onların altında kalıp boğulurlar diye bunlar burada duruyorlar. Anneleriyle birlikte. Bayağı geniş bir yer. Bunlar ikiz kardeşler. Anneleri bunları yavruladığı zaman daha çok küçüklerdi. Şimdi bir parça büyüdüler. Bakın hemen oynamaya başladılar. Dışarısı soğuk, içeri girin. Burası tamam arkadaşlar. Şimdi bir de diğer ahıra geçeceğim.
Arkadaşlar bakın. Şimdi konuşmaya başladığımda hemen uyanacaklardır. Bakın dediğim olay tam burada gerçekleşiyor. Burada bu ahırda 100'den fazla oğlak var. Yani toplamda da 100'den fazla da tam sayısını bilmiyorum ben de. Ama burası 100'den fazla. Bakın burada çocuklar üst üste yatıyor. Tam dediğim olay burada gerçekleşiyor. Bu hayvan, yani bu çocuklar, oğlaklarımız birbirinin üstüne yattığı zaman havasızlıktan hemen boğuluyorlar. Hemen uyandıralım. Bunların hepsini uyandıracağım. Bakın buradakiler de arkadaşlar. Buradakiler de ikiz. 5 tane annemiz var. İkizden 10 tane oğlak yapar. Bunlar da burada arkadaşlar. Bu oğlaklarımız çünkü anneleri bu kadar oğlağın içerisinde onları bulamıyorlardı. Bulunca bile emziremiyorlar. Çünkü diğerleri hemen rahatsız ediyorlar onların annelerini. Onun için şöyle ayrı. Bakın burada bir bölme var. Ve şurada da iki. Ama buradaki oğlağı da aldık. Şu diğer taraf bayağı büyük olduğu için oradan almadık. Orada çocuk, yani oğlak sayısı da fazla olduğu için o kadarını gerek duymadık. Şimdi ise arkadaşlar bunları komple uyanması lazım. Bakın hala uyuyanlar var. Hadi çocuğum hadi. Lan. Hadi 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 hadi. Uyanın. Uyanın. Uyanın uyanın. Hadi. Sen de. Sen de kalk. Hadi. Hadi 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 hadi. Hepiniz kalkın. Bakın burada da biraz yaşı küçük bir tane oğlağımız var. Annesi sandı beni ya. Bakın şöyle uyanınca bakın hemen dolaşmaya başladılar. Böylesi daha iyi çünkü birbirlerinin üstüne yatıp havasızlıktan ölebilirler. Şşt, kalk. Sen de kalk. Bakın hemen esniyorlar. Bakın burada da iki tane oğlağımız var. Ama bunlar kardeş. Birbirlerine sarılmışlar. Bakın renkleri bile uyuşuyor. Bunun annesinin yeri de burası. Onların yatak odaları orası. Bakın. Hey sen. Uyan. Şşt.
Bazıları dolaşıyor, sesimi duydukları için hemen kalkmışlar. Bunları da kaldıralım. Çünkü bakın şöyle bir geçiş yeri var. Hadi kalk. Hadi. Sen de. Şu üstleri biraz soğuk. Altı ve birbirlerinin yanlarına dokunmuşlar. Temas ettikleri yer sıcak. Bakın. Bunların kaldıkları yer de burası arkadaşlar. Burada da 12 tane falan, yani 6 tane annemiz var. 12 tane mi? 13 tane falan olmaları lazım. Bu oğlaklar da burada kalıyorlar. Bakın hemen uyandılar. Yaylada arkadaşlar günlük işlerimizi hem yapıyoruz hem de bu görüntüleri de sizlere aktarıyorum. Hey sen! Bunları uyandırmamıza gerek yok çünkü bunlar kardeşler. Öyle birbirlerini havasız bırakacak bir ortam oluşmaz orada. Ama burada öylesi bir ortam oluşuyor ve ölüm kaçınılmaz olur arkadaşlar bunlar için. Bunu hatırlarsınız belki. Bu da buraya gelip yayladaki ilk günümüzde olan doğan oğlağımızın bir tanesi. Bakın nasıl da büyük. Bakın şurada da yaban keçilerine benzeyen bir oğlağımız var. Bilmiyoruz, dağda belki bizim keçimizle o yaban keçisinin erkeği, damızlık olanı belki bir ihtimal. Ama neden olmasın, bakın. Çok benziyor. Yani ben benzetiyorum rengi, ayaklarının siyahlığı. İnternette sağda solda, yani bazen biz de görüyoruz bu dağlarda. Bakın. Sen onlara benziyorsun. Sen. Bence benziyor arkadaşlar. Ama tabii şu an burada doğduğu için çok evcil. Dışarıyı da göstereyim sizlere. Ben gidiyorum. Çekil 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 çekil.
Bakın. Paşa da burada. Rüzgar esiyor arkadaşlar, bakın orada. Ama şu ahırın önü olduğu için burası dalda yani. Rüzgar esmiyor. Kesiyor rüzgarı. İyi kar yağdı arkadaşlar bahar ayında. Bakın şöyle dağları yaklaştırayım. Şurası bizim köyün en yüksek dağlarının bir tanesi. Böyle arkadaşlar yaylamız. Bakın buz parçalarına. Hava gayet soğuk. Gün içerisinde olmasına rağmen çok az su damlıyor. Çünkü güneş var ama rüzgar da çok. Arkadaşlar burası da diğer ahır. Şimdi geldim. Oğlaklar diğer tarafta gün içinde. Akşamları anneleri de gidiyor yanlarına. Şimdi arkadaşlar bunlar da bir yaşlarında geçen sene kış ayında doğup büyüyüp bu hallere gelen oğlaklarımız. Bunlar da arkadaşlar burada yemiyorlar, şu küçük kurumda. Çünkü diğer taraftaki anne keçiler bunları çok sevmiyorlar. Hemen bir boynuz darbesiyle bunlara yem yemeye izin vermiyorlar. Bakın hayvanlar ne hale gelmiş. Ama burada gayet mutlular. Ve işte anneler. Bakın onlar da burada. Şöyle yukarıdan da göstereyim. Arkadaşlar bunlar onları bir boynuz darbesiyle yem yemesini engelliyor. Ve hayvanlar da bunların kemiklerinde bak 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 lan çocuğum. Kendi aralarında bir de liderlik kavgası var. Bakın bunu kötülemişler. Bu da galiba iyi olanları. Bakın nasıl da yemiş. Şunu biraz dışlamışlar. Şu siyah olan. Bakın karnı doyanlar da burada yatıyorlar. Yayladaki işlerimiz bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar keçilerimiz sıcacık ahırlarına kavuştular. Şimdi yemlerini yiyecekler. Bakın iştaha bak. Şimdi yemlerini bitirmelerini bekleyeceğiz. Arkadaşlar iyice de akşam oldu. Soğuk çıkmaya başladı. Şimdi anne keçileri, yavrulayan keçileri diğer taraftan getirdik. Ayıracağız. Ahırlarına göre. Arkadaşlar bugünlük de bu kadar. Keçilerimizi, yaylada günlük işleri, oğlakları, tavukları, köpekleri, her şeyi hallettik. Bütün işlerimizi gördük. Bütün işlerimizi bitirdik. Bugünlük bu kadar. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.